Afrika'daki mağdur, mazlum kardeşlerimize, evlatlarımıza birer Kur'an-ı Kerim armağan etmek ister misiniz? Kardeşlerimiz elimizde bulunan luh adı verilen bu tabelalarla birlikte eğitim görüyorlar. Günlük hocaları kendilerine vermiş oldukları dersleri yazıyorlar. Mürekkepli bir kamışla birlikte siliyorlar. Sözün özü bu sıcaklıkta, bu iklimde aldığımız Kur'an-ı Kerimler bazen belki altı ay bile dayanamıyor. Gelenek ve kültürel olarak bu luhlara alışmışlar, bununla eğitim görüyorlar. Fakat gönlümüzde istiyor ki çocuklarımıza, evlatlarımıza sizlerin katkılarıyla birer tane Kur'an-ı Kerim buralara armağan etmek arzu eder misiniz? Değerli dostlar, bir Kur'an-ı Kerim'in bedeli yüz yirmi beş T L olup siz gönül dostlarından inşallah gönlünüzden geçtiği kadarıyla iki Kur'an iki yüz elli, dört Kur'an beş yüz T L babında armağan gönderebilirsiniz. Buradaki bu güzel evlatlarımız okudukları sürece, bunun eğitimini aldıkları sürece inşallah bizlere hem dünyada hem ahirette de faydası ve şifası olacak.